Taş Kağıt Makas Atölyesi'nin katkılarıyla hazırlanan Ceyda Düvenci ile Bugün başlıyor.
Kafa Radyo'da Ceyda Düvenci ile bugünden hepinize kocaman bir merhaba efendim. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Temmuz'a artık veda ettiğimiz bir hafta bu ve Ağustos'a merhaba dediğimiz bir hafta. Kuzey Ege'den hepinize sevgiler. yirmi dokuz Temmuz Pazartesi gününü gösteriyor takvimlerimiz. Yılın iki yüz on birinci günü. Çoktan yarıladık. Diğer yarısını da tüketmeye devam ediyoruz yılın. Umarım hakkını veriyorsunuzdur her geçen dakikanın, günün, saatin, anın. Çünkü gerçekten geçirdiğimiz zaman bir daha geri gelmiyor. En güzel zaman tam da şu anda yaşanıyor. Güzel bir hafta ve güzel bir gün olmasını tekrar dileyerek takvim yapraklarına bakacağız tabii ki. Hafta sonu olimpiyat açılışları vardı Paris'te. yüz yıl sonra gerçekleşiyordu. Çok büyük hazırlıklar yapılmıştı evet, ama müthiş bir yağmur yağdı. Paris sokaklarından açılışı seyredenler için gerçekten çok zor oldu gördüğüm kadarıyla. Ve tabii şöyle bizimle ilgili de şöyle tartışmalar oldu maalesef. Sporcularımızın giydiği kıyafet bir kesim tarafından beğenildi, bir kesim tarafından beğenilmedi. Ben beğenmeyenler tarafındayım. Tabii ki çok heyecanlıyız. Tüm sporcularımızın yanındayız. Elenenler oldu, yarı finale kalanlar oldu, çeyrek finale kalanlar oldu. Heyecanla haberler almaya devam ediyoruz Paris Olimpiyatlarından. Umarım sporcularımız başarılar elde ederek dönerler. Dönmeseler de ellerinden gelenin en iyisini yaptıklarına biz her zaman inanıyoruz. yirmi dokuz Temmuz Pazartesi gününde Büyük Saatli Maarif takvimine bakıyorum efendim. Yaprak aşısı sonu diyor ve Schiller'in bir sözü var. Sevgi insanı birliğe, bencillik de yalnızlığa götürür diyor Schiller e, sözünde. Hemen arkayı çeviriyorum bakalım ne varmış arka sayfada Büyük Saatli Maarif takviminde diye. on beş yıl önce bugün gazeteci, şair, yazar Demirtaş Ceyhun vefat etmiş efendim. Burhan Felek Basın Hizmet Ödülü sahibiymiş. Kendisini rahmetle anıyor olalım. Brokoli çorbası, etli yaprak sarma, salata ve yoğurt tavsiye ediyor bugün ama brokoli zamanı değil. E, Büyük Saatli Maarif takviminin biraz kafası karışmış olmalı. Artık böyle güzel yaz sebzelerinden zeytinyağlılar zamanı. Güzel güzel böyle yoğurtlu, naneli, reyhanlı değil mi? Taze soğanlı, maydanozlu, dereotu, roka, yemyeşilliklerin olduğu bir sofra zamanı aslında yaz mevsimi. Thomas Fuller diyor ki aptalların cenneti akıllılar için cehennemdir. Doğru söylüyor. Maalesef aynı bilgi birikimine sahip olmadığımız zaman yaşamak da iletişim de çok zor. Hayata aynı yerden bakabilmek çok zor.
Çünkü hayatla ilgili fikirler farklılaşıyor, tepkiler farklılaşıyor, kendini ifade biçimi farklılaşıyor. Her şey çok zorlaşıyor gerçekten. Hemen e, bilgi kültür takvimine geçiyorum efendim. Zafer Takı, Paris ne kadar e, manidar oldu değil mi? Paris'teki olimpiyat açılışlarını konuşurken e, bugün e, bilgi kültür takviminde Arc de Triomphe, Zafer Takı'nın fotoğrafının olması. bin sekiz yüz otuz altı yılında bugün Paris'teki ünlü Zafer Takı açılmış. Napolyon Bonaparte'ın e, savaş sırasında e, kazanınca savaşı, evinize zafer taklarının altından geçerek döneceksiniz vaadiyle inşa edilmiş. kırk dokuz metre yüksekliğinde Charles de Gaulle Meydanı'nın ortasında Şanzelize Caddesi'nin batı ucunda, batı ucunda yer alıyor Arc de Triomphe, yani Zafer Takı ve gerçekten herkes onun altından geçiyor hala. Ali Sami Yen'in ölüm yıl dönümü bin dokuz yüz elli bir yılında bugün vefat etmiş ve NASA'nın kuruluşu bin dokuz yüz elli sekiz yılında bugün kurulmuş NASA efendim. Ve hemen devam edelim İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası kitabından bir alıntıyla. Düşündüğüm için ben var değilim, sizler varsınız. Sizler benim zihnimdeki düşüncelerden ibaretsiniz diyor İhsan Oktay Anar Puslu Kıtalar Atlası'nda. Bu hafta sonu çok dostumla vakit geçirdim. Ziyaretçilerim vardı. O yüzden böyle çok kitap okumaya vaktim olmadı ama geçen hafta okuduğum Şiddetsiz İletişim kitabı olsun, dinlediğim Dikili Kitap Fuarı'na giderken dinlediğim podcastler olsun. Orada hep aynı şeyi söyledi durdu bana kelimeler. Başınıza gelen şeyin hiçbir önemi yok. Önemli olan başınıza gelen şeye sizin verdiğiniz tepki. Yani siz başınıza gelen bir olayda size söylenen bir sözde nasıl tepki verirseniz söz ya da olay o kadar büyür ya da o kadar küçülür, o kadar önemli olur ya da o kadar önemsiz olmaz. Aslında Puslu Kıtalar Atlası'nda da İhsan Oktay Anar'ın söylemeye çalıştığı şey biraz da bu gibi geldi bana. Ben düşüncelerimle sizleri var ediyorum. Ne kadar var ettiğim, ne kadar var etmediğim, ne kadar önemsediğim, ne kadar önemli kıldığım ya da önemli kılmadığım aslında siz değilsiniz. Benim düşüncelerimle sizi yaratış biçimim diye söylemeye çalıştığını düşünmek istiyorum. Ben de bu aralar bunu düşünüyorum gerçekten. Eskiden şeyi düşünürdüm, başıma böyle üzüldüğüm tatsız bir olay geldiğinde, Ceyda dur sakin ol, bir sene sonra bugün bu olaya vereceğin tepki aynı olacak mı? Üzüntün, öfken, hayal kırıklığın, mutluluğun aynı olacak mı? Buna göre aslında mutlulukta çok sorgulamıyorum da daha çok hani hayal kırıklıkları, üzüntüler, beklenti dışı gerçekleşen şeyler ya da bende öfke yaratan şeyler de böyle düşünürdüm. Şimdi bu cümlemi birazcık değiştirmeye ve dönüştürmeye başladım. Başıma bir şey geldiğinde diyorum ki senin düşüncende, fikrinde, hayat bakışında bu ne kadar önemli? Çünkü bunu önemli kılan sensin. Bunun sana işte üzüntü, hüzün, öfke, hayal kırıklığı yaşatmasına izin veren sensin.
Dolayısıyla bu ne kadar önemli gerçekten şu anda. Düşüncelerinle bunu küçültebilir ya da büyütebilirsin. Düşüncelerinle bunun için günlerce üzülebilirsin ya da hemen anlık üzüntüyle hayatına devam edebilirsin. Gerçekten bu insana yardımcı oluyor anlık yaşadığımız şeylerde. iki bin on yılında bugün Winston Churchill'ın takma dişleri bir açık arttırmada yirmi üç bin yedi yüz üç dolara satılmış ve Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Yani Winston Churchill'ın takma dişlerini yirmi üç bin yedi yüz dolara alıp ne yaptıklarını gerçekten çok merak ediyorum. Hatırladığım böyle anneanneciğimin takma dişleriydi. Başucunda bardakta dururdu ve ben o zaman çok küçüktüm ve çok korkardım. Yani inanamıyorum birinin takma dişlerinin bu kadar paraya satın alınması. Ne yapacaksın? Çerçeveleyip duvarına mı asacaksın? Yoksa yaşlandığında kendin mi takacaksın? Neden böyle bir para harcanır? İnanın hiç anlamıyorum. bin sekiz yüz yılında bugün ilk denizaltı Nautilus Sen Nehri'nde test dalışı yaptı. İngiliz mühendis Robert Fulton'ın tasarladığı denizaltı su üzerinde yelkenle, su altında mürettebatın çevirdiği pervanelerle hareket ediyordu. Torpil fırlatarak gemi batırılabileceği iddia edilen denizaltı denemelerinde başarısız olunmuş. Napolyon da Fulton'ı şarlatanlıkla suçlamış ve projelerini reddetmiş. Hep böyle büyük buluşlar reddedişlerle başlıyor. Ondan sonra büyük başarı sağlıyor. Ne kadar enteresan değil mi? Bana da çok ilginç geliyor bu gerçekten. Hemen masa muhabbet kartımızı çekelim bu hafta. Böyle dostlar meclisinde muhabbet açmak için size bir başlık verelim. Sence herkes çalışmalı mı? Çalışmadan hayat nasıl geçer? Aslında evet, yine okuduğum kitaplarda böyle bir anekdot da vardı. Tanıştığımız insana ilk mesleğini soruyoruz. Ama tanıştığımız insana ilk mutlu musun, hayat güzel mi, hayallerin neler diye sormuyoruz. Hemen mesleğini soruyoruz. Meslek midir her şey diye bir böyle içselleştirmemiz gereken bir soru vardı okuduğum kitaplarda. Bu da muhabbet olarak doğru. Herkes çalışmak zorunda mı? Çalışmadan hayat nasıl geçer? Geldik niyetlerimize. Güzel bir cümle düşünün bakalım içinizden. Ben de size bir niyet kartı çekeyim, bakayım ne diyecek bu kart bu hafta bizim için. Efendim, ben değiştirme gücüne sahibim. Kurban rolünü oynamak çok kolaydır çünkü her zaman hata bir başkasınındır. Ben kendi ayaklarımın üzerinde durmalı ve sorumluluk almalıyım. Başıma bir şey geldiğinde, değil mi? Benim yüzümden değil de ben bunu deneyimlemeyi neden seçtim, neden izin verdim diyen bir yerden. Ben nelere müsaade ettim de başıma bu geldi? Zihnim, bilinçaltım, hayatım bana neyi deneyimlememi istiyor, izin veriyor ya da fırsat veriyor diye bakmak bence de bir sürü şeyi değiştirebilir. Yarın yine aynı saatte Kafa Radyo'da Ceyda Düvenci ile bugün de bir arada olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Taş Kağıt Makas Atölyesi'nin katkılarıyla hazırlanan Ceyda Düvenci ile Bugün sona erdi.